Merhaba arkadaşlar. Bugün soyut matematikten mantıkla ilgili bir soru çözeceğiz. Sorumuz şöyle. A ve B birer tam sayı olmak üzere P önermesi A tek sayıdır, Q önermesi de B çift sayıdır. A çarpı B bir çift sayı olduğuna göre bir, iki, üç önermelerinden hangileri her zaman doğrudur? Bir ifadesi Q ise P, iki önermesi P ise Q, üç önermesi de P ve Q'nun değili. Şimdi arkadaşlar şurada ne diyor? A çarpı B bir çift sayı olduğuna göre. Şimdi A çarpı B bir çift sayı ise, yani A çarpı B bir çift sayıysa A ne olabilir arkadaşlar? A çift olduğunda ve B çift olduğunda sonuç nedir? Çifttir. A çift olduğunda B tek olduğunda yine sonuç çifttir. A tek olduğunda B çift olduğunda sonuç yine nedir arkadaşlar? Sonuç yine çifttir. Ama A tek B tek olsa sonuç ne olmaz arkadaşlar? Sonuç çift olmaz. Tüm durumlarımız bu şekildedir. Eğer A çarpı B bir çift sayı ise. Şimdi P önermesi ne diyor? A tek sayıdır. Q önermesi B çift sayıdır. Şimdi A ve B'nin aldığı bu değerlere göre P ve Q önermelerinin doğru olup olmadığına bakalım. Şimdi doğruluk tablosunu yapalım arkadaşlar. P ve Q önermesi. Şimdi A çift e, olduğunda P önermesi ne diyor? A tek sayıdır. O zaman bu durumda e, P önermesi ne olmuş olacak arkadaşlar? P önermesi yanlış olmuş olacak. Demek ki A'nın çift olduğu durumlarda P önermesi yanlış oluyor. E, A'nın tek olduğu durumlarda ise P önermesi doğru oluyor. Şimdi o zaman A burada kaç tane değer alıyor arkadaşlar? Dikkat ederseniz e, bir, iki, üç tane değer alıyor. Biz de bu üç e, durumu inceleyeceğiz arkadaşlar. bir, iki, üç durumunu inceleyeceğiz. Şimdi o zaman e, birinci durumda A çift olduğuna göre yanlış. İkinci durumda yine A çift olduğu için yine yanlış olacak. Üçüncü durumda A tek olduğu için arkadaşlar ne olmuş olacak? P önermesi doğru olmuş olacak. Şimdi Q önermesine bakıyoruz. Q önermesi diyor ki B çift sayıdır. E, B'nin aldığı değerler nedir? Çift, tek, çift. E, çift olduğunda doğru olacak. Tek olduğunda ise ne olmuş olacak? Yanlış olmuş olacak. O zaman ne olmuş olur? Birinci durumda doğru olmuş olur. İkinci durumda e, yanlış olmuş olur. Üçüncü durumda da yine doğru olmuş olur arkadaşlar. Çünkü üçüncü durumda da yine nedir? B çifttir. E, zaten Q önermesi de ne diyor? B çifttir. Şimdi e, ifadelere baktığımız zaman yani bir, iki, üç ifadelerinde ne var? Bir de Q'nun değili e, kısmı var arkadaşlar. E, dolayısıyla burada Q'nun değili e, önermesini de bulalım. Ondan sonra bir, iki, üç e, bileşik önermelerimizin e, doğru olup olmadığını, yani hangi durumlarda doğru olup olmadığını inceleyelim arkadaşlar. E, şimdi Q önermesi bir, sıfır, bir ise o zaman Q'nun değeri ne olmuş olacak? sıfır, bir, sıfır şeklinde olmuş olacak arkadaşlar. E, o zaman hemen e, bir, iki, üç önermelerimi de doğruluk tablosuna ekliyorum. Burada ne var? Q ise P, E, P ise Q ve P ve Q'nun değili. Şimdi Q ise P'ye baktığımız zaman arkadaşlar bir ise sıfır nedir arkadaşlar? sıfırdır. sıfır ise sıfır birdir. bir ise bir birdir. Şimdi P ise Q önermesine bakalım. sıfır ise bir birdir. sıfır ise sıfır birdir. bir ise bir birdir. Ee, buradan daha sonra P ve Q'nun değiline bakıyorum. sıfır ise pardon sıfır ve e, sıfır ve sıfırın değili arkadaşlar. Pardon. sıfır ve sıfır nedir? sıfırdır. sıfır ve bir sıfırdır. bir ve sıfır yine sıfırdır arkadaşlar. Ee, dolayısıyla e, şimdi hangi e, hangi önermeler her zaman doğru arkadaşlar? Dikkat ederseniz e, P ise Q önermesi arkadaşlar her durumda nedir? E, doğrudur. Ama diğer önermelere baktığımız zaman arkadaşlar her durumda ne değildir? E, doğru değildir. Hatta P ve Q'nun değil arkadaşlar her zaman yanlıştır. Dolayısıyla cevabımız ne oldu arkadaşlar? Ee, yalnız iki olmuş oldu. Yani B şıkkı.